Çocuklarımız çok mutlu oldu. Gerçekten yetenekmiş, bizim çocuklardan yetenek var. İsteriz ki her dem gelmeyi hocamız bu parklara, böyle geniş alanlardan. Mutlu olur yani, çok hoşumuza gitti. Çocuklarımız iyi eğlendi.
Çok olumlu geçti, güzeldi. Katılım da çoktu. Çocuklar da çok memnun oldular böyle bir etkinlikten. Tekrarlanmasını istediler. Bu amca bir daha tekrar gelir mi acaba buraya diye söylediler hep. Böyle bir etkinliğin olması gerekiyor böyle parklarda zaten. Çocukların yeteneklerini, gelişimlerini keşfetmek için böyle şeylerin yapılması lazım.
Evet, çaylar.
Keşke okullarda da olsa böyle etkinlikler. En azından çocukların el becerilerinin var olduğunu öğrenmiş oldu veliler de kendi çocuklarının, başka çocukların da.
Eyvallah. Oo, şimdi güzel oldu.
Gayet güzeldi.
Yani resmi egemen eğitim sistemine karşı çocukların el becerileri, beyin koordinasyonu gelişsin diye çocuklarla buluştuk ve çamurla yeni güzel şeyler yaptık. Ne yaptık? Çamur, aslanlar, kaplanlar, kuşlar. Neler istediler? En çok da kuş istediler. Neden? Barış. Kuş demek barış demektir.